Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'de harekete geçti. Geleceğin petrolü dışa bağımlılığı bitirecek. Değerli izleyenler, 1,6 ton yeşil hidrojen potansiyeline sahip Türkiye'de çalışmalara hız verildi. Türkiye 45 milyar dolarlık yatırım fırsatı sunan yeşil hidrojenle doğal gaz ithalatındaki maliyetleri düşürmeyi hedefliyor. Birleşik Arap Emirlikleri geleceğin petrolü olarak nitelendirilen yeşil hidrojen pazarını genişletmek için harekete geçti. Birleşik Arap Emirlikleri ve İngiltere arasında hazırlanacak bir araştırma makalesiyle potansiyel yeşil hidrojen işbirlikleri keşfedilecek. Türkiye 1,6 milyon ton yeşil hidrojen potansiyeline sahip. Pratikte bunun karşılığı Türkiye'nin yıllık enerji ihtiyacının %5'inin bu kaynak tarafından karşılanmasıdır. Aynı zamanda bu potansiyel yaklaşık 45 milyar dolarlık yatırım fırsatı sunuyor. Türkiye mevcut doğalgaz şebekesine hidrojen karıştırarak elde edilen karışımla doğalgaz ithalat maliyetini azaltmayı hedefliyor. Dünyanın dört bir yanındaki büyük devletler özel hidrojen stratejilerini tartışıyor, hazırlıyor ve üzerinde anlaşmaya varıyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri ve İngiltere'de yeşil hidrojen pazarını genişletmek için harekete geçti. Dubai merkezli uluslararası bir platform olan Dünya Yeşil Ekonomi Örgütü ve ZES Associates arasındaki ortak taahhüdün bir parçası olarak Birleşik Arap Emirlikleri ve Birleşik Krallık arasındaki potansiyel yeşil hidrojen işbirlikleri araştırılacak. Bu kapsamda HSBC sponsorluğunda hazırlanan raporla Birleşik Arap Emirlikleri ve Birleşik Krallık'ın ilgili temiz hidrojen pazarlarının gelişimini hızlandırmak için karşılıklı fırsatları ortaya çıkarmaya çalışılacak. Araştırmaya her iki ülkedeki iş liderlerini, endüstri derneklerini, politika yapıcıları ve akademisyenleri dahil olacak. Rapor için yapılan araştırmalar, bulguları test etmek ve doğrulamak için paydaş toplantılarını ve çalıştayları içerecektir. Ayrıca 2022'nin ilk yarısında raporun sonuçları hakkında bir panel tartışması yapılacak. Türkiye geçen günlerde Paris İklim Anlaşması'nı onaylamasıyla birlikte belirlediği 2053 yılı için net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda dönüşüm yol haritasını da buna göre şekillendirmekte. Bu dönüşüm içerisinde yeşil hidrojen hem Türkiye'nin enerji ihtiyaçlarını karşılaması, hem enerji ithalatına bağımlılığı azaltması, hem de yeni bir ihracat kalemi oluşturabilecek olması açısından önemli bir yer edinecek alternatiflerden biri. Şura Enerji Dönüşüm Merkezi'nin yayınladığı Türkiye'nin Ulusal Hidrojen Stratejisi için Öncelikli Alanları isimli rapora göre Türkiye 1,6 milyon ton yeşil hidrojen potansiyeline sahip. Pratikte bunun karşılığı Türkiye'nin yıllık enerji ihtiyacının %5'inin bu kaynak tarafından karşılanmasıdır. Aynı zamanda bu potansiyel yaklaşık 45 milyar dolarlık yatırım fırsatı sunuyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez de hidrojen enerjisinin adını gelecekte sıklıkla duyacağız diyerek Türkiye'nin enerji stratejisi içerisine bu enerji alternatifinin eklenmesi gerektiğini ifade ediyor. Buna göre Türkiye'nin hidrojen enerjisine ilişkin ilk stratejisi mevcut doğalgaz şebekesine hidrojen karıştırarak kullanmak ve bu yapılacak karışımın doğalgaz ithalat maliyetini azaltmaktır.
Geleceğin petrolü olarak nitelendirilen yeşil hidrojen enerjisinin ikinci boyutuysa, Türkiye'nin 1,6 milyon tonluk yeşil hidrojen potansiyelinin yeni bir ihracat malzemesi olması konusudur. Buna göre Türkiye'de üretilen hidrojen Avrupa'ya satılabilir. Bu konuya örnek olarak Almanya'nın geçen yıl ortaya koyduğu ulusal hidrojen stratejisi kapsamında Türkiye'den yeşil hidrojen alınabileceğini belirtmesi gösterilebilir. Ayrıca Azerbaycan gazını Türkiye üzerinden taşıyan Güney Gaz Koridoru'yla Avrupa'ya hidrojen taşınabilir. Bu durum hem Türkiye'nin Avrupa enerji güvenliğindeki rolünü pekiştirecektir hem de Türkiye'nin jeopolitik önemini artıran bir başka unsur olacaktır.